Merhaba arkadaşlar. Bugün e, farklı bir hisse senedi üzerinde e, konuşacağım. Pardus Girişim Sermayesi Ortaklığı A Ş, P R D S. Bununla ilgili bir arkadaşımla konuşmuştuk. Bu arkadaş göstermişti bu hisseyi. Ben bunu fark etmemiştim. Böyle bir yükseliş trendine girdikten sonra e, tamamını e, neredeyse yüzde seksenini tekrar feda edip yavaş yavaş basamak yapıp merdiven yapıp ilerlemeye başlamış. Yani bu hisse senedinin grafiğini gördükten sonra gerçekten heyecanlandım. Çünkü tam e, fincan çizilimi görünümü var şu anda. Şurada baktığımızda şu anki değeri bugün, yani on bir Eylül'de açılacak piyasa. on bir Eylül'de sekiz altmış sekizden kapattı. Artı üç yaparak kapattı. E, bu hisse senedinin belli aralıklarla şöyle yakından baktığımızda son dönemine bakara-, bakalım. Gördüğünüz gibi zemin olarak, taban olarak beş yirmi dört görmüş. beş yirmi, beş on bu seviyeler artık bunun tabanı haline gelmiş. Buradan bu yeni tabandan yeni, e, bir apartman düşünün. Apartmanın temelini buraya attığınızı düşünün. İşte burası, şu nokta buranın temelidir. Buranın temeli eğer buysa buradan, e, tekrar yukarıya bakın, inişini tamamladıktan sonra çıkışına başlamış. Birinci basamak, ikinci basamak, üçüncü basamak, dördüncü basamak. Şimdi bu fincanı eğer tamamlarsa, bu fincanı tamamlama noktasında ilk geleceği yer şurası bir dönüm noktasıdır kesinlikle. on nokta altmış yedi. Burayı yirmi yedi Eylül'de görmesi beklenir. Daha erken tarihte de tabii ki görebilir. Yani yüzde yüz böyle bunun gibi olacak değil. Sonuçta buraya gelmesi için şu anda sekiz altmış dörtten sekiz altmış sekizden on T L altmış sekiz olması gerekir. Yani iki T L burada bir farkımız var. Bu hisse senedinin ay sonuna doğru iki lira birden artmış olması çok önemli bir kazanç sağlar. Ama gördüğünüz gibi biraz daha büyütelim. Fincanın tamamen bitirdiği nokta ise şurası on üç nokta doksan. Yani bu ne demek oluyor? sekiz liradan on üç liraya. Neredeyse iki katına doğru bir, e, yürüyüşü var. İnşallah tabii ki. Ama bunu değerlendirmek isteyen insanların kesinlikle bence alım yapması gereken yerler buralarda. Özellikle şurasıydı. beş liradan sekiz liraya kadar alım bence çok mantıklı görünüyor. Hatta şuradaki baz noktaya kadar, yani şu, şu noktayı çizelim. Bu noktaya kadar alım bence hala mantıklı görünüyor. Bundan sonrası da tabii, e, oyuncular için, kısa vadeciler için işine yarayabilir. Ama bu hisse senedinin burayı açtıktan sonrasını düşünelim bir de. Bakın şimdi burada en üst seviyemizi gördük. Neydi bu en üst seviyemiz? Hemen şöyle küçültelim.
En üst seviyemiz yirmi nokta otuz. Yani yirmi lira olan ne zaman? Geçen sene Kasım'da yirmi lira olan hissemiz bu sene sekiz T L. Yani bu büyük bir e, alım fırsatı getiriyor bence. Tabii bu şirketin finansalları, karı, e, son dönemdeki mesela bakın burada güçlü al gösteriyor. Hemen şurada hisse senedinin profiline bakalım. Profilinde güçlü al. Başka neler var? Performansı. Yani normalde e, bunların sermayelerine, karlarına, bu tür şeylere bakmak gerekiyor. Son üç aylık karı nedir? Bunlar çok önemli şeyler. Bu hisse senedinin başka hangi bilgilerini görebiliriz? Biraz bakayım. Buradan göremiyoruz herhalde. Her neyse. Bunun değerlendirmesini daha önceden de yapmıştım kendim. Yani sermayesine vesaire bunlarla ilgili bir araştırma da yapmıştım. Burada en üst seviyemiz on dört civarı dedik. on üç küsür on dört civarı. Peki bu hisse senedi buradan sonra ne yapar? Tekrar dönerse burada fincanın kulbunu yapabilir. Bu fincanın kulbunda da tekrar on liralara kadar gelme olasılığı vardır. Orada tekrar alım yapılabilir. Burada satılır. on liralarda tekrar sat-, alınır. Ondan sonra tekrar nereye doğru gider? Şu üst seviyeyi, şu bandı artık aşması beklenir. Yani yirmi liralara, otuz liralara doğru kapı açması beklenir. Yani benim kendi düşüncelerim bunlar. Yatırım tavsiyesi değildir ama Pardus girişimden net, güzel, e, yavaş yavaş da olsa şöyle bakalım yirmi altı Ekim, Ekim-Kasım arasında, hatta Kasım'a kadar diyelim. Kasım'a kadar. Eylül'ün onundayız şu anda. Kasım'ın sonuna kadar burada artı getirecek görünüşler var. Yani bir gün eksi açar, bunlar olabilecek şeyler. Eksi artı, eksi artı bu şekilde gidiyor zaten. Geneline bakalım, temeline bakalım. Bu şekilde baktığımızda zaten hisse senedinin yavaş yavaş değerini bulmaya başladığını, fiyatının artmaya başladığını görürüz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir ama ben bu hisse senedinin grafiğini beğendim. Bu grafikte de güzel yerlere geleceğine inanıyorum. Saygılar, selamlar.